Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan ve karşınızda Mobile Legends Bang Bang her cumartesi yardırdığımız gibi bugün de yardırıyoruz. Yüklenme ekranında şu anda takımımızda beş tane Türk var ve yanında gördüğünüz gibi Türk bayrağıyla yardırıyoruz. Karşıda da beş tane yabancı oyuncu var. Ee, Alucard aldım. Alucard isteğiniz vardı yorumlarda bayağı bir. Ben de çarı birazcık öğrendim. Birkaç el attım. Şu anda full A D, yani tek atan Alucard gibi bir şey oynayacağız.
Welcome to Mobile Legends!
Bu arada geçen haftaki videoda e, zaten söylemiştim, bu serideki, bu videolardaki beğeni performansınızdan gerçekten e, çok hoşnutum, çok memnunum.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Hepinize çok teşekkürler yeniden. Bu performansı devam ettirirseniz beni gerçekten mutlu edersiniz.
Request backup!
Bu arada bugün birkaç maç attım. E, attığım maçlarda bazılarında kablo problemi falan filan oldu. Arada <laughs> o yüzden bakıyorum yani ekrana, umarım bir sıkıntı çıkmaz diye. Ee, yardırmacalardayız şu anda. Karşıda şu garip bir şey var ya. Kırmızı değişik bir şey var. Dur bakalım hayırlısı. Hepiniz yeniden hoş geldiniz bu arada. Ee, önerilerinizi takip ediyorum. Önerilerinizden bir tanesi Brawl modda oyun istemiştiniz. Brawl modu bir sonraki hafta yapabiliriz. Hatta isterseniz sizlerle V S falan da o tarz bir şeyler de düşünebiliriz. Ee, nicklerde yorumlarınızı zaten belirtiyorsunuz. Görüyorum oradan. Siz devam edin abi belirtmeye. Oradan bir şeyler yaparsak eğer ben sizlere haberdar ederim. Arkadaş listeme direkt olarak ekleyip özellikle o anda en güncel ve ilk kan... Aa, işte bu. İlk kanı burada dökmüş bulunmaktayız. Yanımda Yasuo kardeşimle birlikte. Aha, onu da alırsak çok güzel olur ya. Vallahi çok güzel. Kulede bir girmeyelim ama bence orada. Birazcık problem çıkartır çünkü. Tamam, buradan farmlamaya devam edelim abi. Ee, yeniden <laughs> kontrol ediyorum kayıtta bir problem var mı yok mu diye. Evet, buraları zaten yüz kere kontrol ettiğim için oraları keserim muhtemelen bazen. Bu arada şu anda saat gece ikiye doğru geliyor. Çok da bağırmazsam iyi olur aslında ama.
Our turret is under attack.
Hadi onu da aldık ve çok iyi ya.
You have slain an enemy!
Mükemmel, mükemmel. Aha da al sana Türk'ün gücü. Kardeş yapıştıralım onu da. Ben bunu birazcık da alayım. Alsın, dikkatli ol sen kaç. Kulenin vuruşuyla birlikte ben bunu belki keserim.
Your team destroyed a turret!
Bu karakterin bu arada düz vuruşları rakibe ışınlıyor on saniyede bir. Öyle bir ekstra özelliği var. Adam buraya mı gizlendi? Adam <laughs> buraya gizlenmiş. Ne yapıyor lan orada çalda? Bekledi. Vallahi bekledi. Değişik adam. Alucard'la yardırmacalardayız abi. Üst koridordan devam edelim. Ee, benim yanımdaki arkadaş bence bir geri dönüp can dolursa daha iyi olabilir. Çünkü karşımızda iki kişi var. Ben de şurada birazcık kule altı takılalım. Birazcık kule altı takılalım. Dur bakalım. Ultiyi açtım bu arada. Ee, bu karakterin ultisi birazcık garip. Hani diğer yeteneklerini kullanmaya biraz daha elim yatkın şu anda.
Everything will come to an end.
Ultisini pek şey yapamıyorum. Yani şöyle alan hasarı veriyor direkt olarak. Öküz gibi.
Birinci yeteneği bu arada zıplıyor abi. Zıplıyor ve alan hasarı veriyor zıpladığı noktaya. Öyle de bir özelliği var. Ben de geri döneyim. Bir can dolduralım sonuna kadar. Ondan sonra yukarıdan yardırmacalara devam edelim. Vallahi kayıtta bir inşallah sıkıntı olmaz. Çünkü bayağı bir kez oynadım. Yani e, oynaması problem değil de oynadığın oyun güzel olduğunda ve kayıt yandığında kötü hissettiriyor. Anlatabiliyor muyum? Şuradan yukarıdan yardırmacalarımıza devam edelim. La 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 la. Gel bakalım kardeş. Gel gel gel. Ultiyi açtım. Salıyorum. Saldım ultiyi. Üf, ne güzel ulti attım ama ya. Mükemmel. Tamam, kule altına girmeyelim. Kule altı çünkü bu oyunda biliyorsunuz kuleler çok fazla vuruyor. Kule altına girmek her zaman e, ya neredeyse hiçbir zaman mantıklı değil daha doğrusu. Kule altı yapmak neredeyse hiçbir zaman bu oyunda mantıklı değil abi. Öyle bir olay var. Kararsız bağlantı diyor da o düzelir. Şu anda bir problem yok yani. Aynen. Yardırmacalarımıza devam. Ee, bu arada dediğim gibi video önerilerinizi de yine video isteklerinizi de belirtmeye devam edebilirsiniz. Muhtemelen haftaya Brawl Mode oynayacağım. Bir sıkıntı olmazsa sizlerden gelen e, istekler doğrultusunda sizlerden de arkadaş listeme ekleyerekten en aktif oyuncuları görebiliyorum arkadaş listesine eklemede. Bugün hatta dört beş tane arkadaşın arkadaş isteğini kabul ettim ama şu an birazcık geç bir saatte olduğum için çoğu kişi uyuyor muhtemelen. Hani en son böyle bir saat iki saat önce girmiş arkadaşlar vardı. Hep birlikte girelim diye düşünmüştüm. O pek mümkün olmadı bu sefer. Ee, orta koridordan yardılmışlar. Bence biz de orta koridora gidip bir şeyler deneyebiliriz orada. Bu oyunda biliyorsunuz e, millet bazen salıyor oyunu. Ortadan yardırabiliyorsun, bitirebiliyorsun oyunu direkt olarak. Eğer böyle bir durum olursa bedava zaferin keyfini çıkartmak kalıyor bir tek bize. Aynen öyle, <laughs> şu an yaptıkları gibi tam olarak bundan bahsediyordum. Yapıştır babacım, yapıştır. Buradan biz oyunu var ya bitiririz bile ya. Vur kuleye, vur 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 acıma, vur kuleye acıma. Vallahi de vur, billahi de vur. Çok temiz, çok temiz zafer oluyor bizim için. Bu arada bu saatte bile bu kadar fazla Türk oyuncunun bulunuyor olması, oyunu çok fazla Türk oynuyor ya. Bilmiyorum bizle mi alakalı da hani ee, şimdi bu oyunda Duygu'nun videosu vardı bir tane. Bir de benim birkaç tane video var. Bu videolardan gelen oyuncular mı artık nedir bilmiyorum. <laughs> Dünya kadar Türk oyuncu var serverda. Ne zaman girsek zaten şöyle bir dört beş tane Türk oluyor her maç. Yani bizim takım full olmasa da bayağı bir denk geliniyor. Oyunun genel chat'i şey all chat genel olarak Türkçe muhabbet dönüyor. Böyle bir durumlar yani.
Yardıralım babacım, yardıralım. Let's go. Oraya ben girerim ya. Vallahi de girerim, billahi de girerim. Şuradan ultiyi fışkırttım mı? Yalnız bunlar dört kişi oldu. Bura biraz problem olacak gibi duruyor. Biraz az bir şey geri çıkalım. Az bir şey geri çıkalım. Can dolduralım bu arada. Çok güzel. Şu e, Prometheus'un oynadığı çar acayip değişik. Öküz gibi alan heal'ı var ve hızlandırıyor. Bayağı kuvvetli yani. İnfaz kullanıyorum ben bu arada, ikinci yetenek. Hah. Çok iyi abi. Buradan ortadan biz buradan oyunu bitiririz ya. Ortadan biz buradan oyunu bitirdik mi tertemiz tertemiz bir zafer olur bizim için vallahi bak. Go go go. Devam. Şu an rakip takımdan iki kişi yukarıda devam ediyor. Biz bu bir kişiye eğer kulede bir, bir saldırı düzenleyebilir ve kesersek adamların kulelerini savunacak kimse kalmaz. Bence şu anda yine kuleye dalabiliriz ama dediğim gibi kule altı saldırmak neredeyse hiçbir zaman e, mantıklı olmuyor ve bize olumlu geri dönüş sağlamıyor kule altı dalmak. Şuradan devam edelim biz birazcık orman morman temizleyerek. Şuna dalsak mı ya? Daldım vallahi ya. Çok güzel ulti. Gel buraya. Gir kaçma. Ah güzel. Bu saatte aslında dediğim gibi çok da bağırmasam <laughs> iyi olacak ama vallahi on bire bir gidiyoruz ya. Mükemmel. ikide iki. Süper. Süper. Kafalarını eziyoruz. Hepsinin kafalarını eziyoruz. Mükemmel maç. Kule altı yapmayalım. Kule altı yapmayalım. Bizim adam kuleyi almaya çalışıyor da öldü bak. Dediğim gibi kule, kule altı yapan kimse <laughs> karlı çıkamıyor bu oyunda ya. Şimdi burada bir yukarıdan falan bir e, iki kişi ayrık ittirmeye deneyebiliriz. Yardım edeyim burada jonglarımıza. Gel babacım. Yukarıdan yardıralım şimdi. Yalnız bizi takip eden adam var. Buraya bir kişi geliyor. Belki bir, birden fazla da olabilir. Şuradan bir bakalım. Pusuya mı düşeceğiz? Adamların hepsi bir anda yok oldu. Ortada gözüktüler. Şurada ittirmeye devam edelim biz koridoru. Tertemiz. Şampiyon önerisi olarak bu arada Alucard'ı çok beğendim. Ee, sizlerden gelen öneriler doğrultusunda oynuyorum bu çarı. Şampiyon olarak da yine önerilerinizi bana yardırabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ya adamlar hep bir yerden beş kişi birlikte giriyorlar. Adamların boş bıraktığı lane'i ittirsek oyunu bitireceğiz galiba. Aynen. Bir geri döneyim diyeceğim de. Tam geri dönecekken Lord bize vurdu. İptal etti base'imizi. Vallahi o zaman geri dönmüyoruz abi. Buradan kuleyi yardırıyoruz. Lejyoner kılıcımı da aldım. Abi biz buradan yardıralım. Adamlar oradan kim ilk bitirirse diyelim artık. Vallahi kim ilk bitirirse muhtemelen biz ilk bitiririz bu arada. Umarım desteğe kimse gelmez şu kuleye ya. Al abi kuleyi al, kuleyi al, seri al. Hmm. Ya arkamdaki adamlar izliyorlar ya. Vallahi izliyorlar.
<sighs> Oyun bitecek, oyun bitecek. Alo. Lan oyunu kaybedeceğiz. Burayı korumaları lazım. Go go go. Korumaya gidin. Kimse yok mu koruyacak burayı?
Our turret has been destroyed.
beş saniye.
Retreat.
Doğdum. Yalnız inhibitör kulesini kaybettik biz şu anda. Dur bakalım, bu kadar ağır bir skorla başladığımız oyunu yoksa kayıp mı edeceğiz? Umarım böyle bir şey olmaz. Bazen kararsız bağlantı diyor da bağlantımda hiçbir problem yok aslında. Ne oluyor lan?
Everything will come to an end.
Garip bir ses geldi ama. Dışarıdan sanırım, anlamadım.
Enemy slain.
Enemy slain, aynen. Enemy slain mi lane de. Bak bizden bir tane akıllı oyuncu şu anda alt koridordan ittiriyor. Ve karşıdan burayı savunan kimse yok. Çok güzel. Bunu yapmaya devam edersek biz bu şekilde oyunu kazanabiliriz. Bunu yapmaya devam etmek zorundayız abi. Ben buradan bu kuleyi alabilir miyim? Alamadım ya. Oğlum ne kadar yük... Ne kadar kuvvet. Aşağıdan yine iki kişi birden ittiriyor. Ya aslında ben de yukarıdan mı ittirsem ayrık bir şekilde diyeceğim de bizimkiler ortada skor alıyor. Aşağıdan da devam etsinler. Ee, ya ortayı ya aşağıyı açacağız bu şekilde. Sanırım aşağıyı. Evet evet aşağıyı açalım. Aşağıyı açalım. Go go go. Aynen abi, gel burayı açıyoruz. Çok güzel. Süper ya.
Why do humans cry?
Adamlar adamlar aynen. Sonunda şuradan bir şey yapabildik. Çok mutluyum. Aa, burayı savaşalım ya. Burayı savaşalım.
Everything will come to an end.
Ben bunu kestim sayılır. Tamam, kaçtı o. Çok güzel. Burada savaşmaya devam edebilirim ben. Halen tank sonuçta adam akıllı bir hasar çıkartamıyor. Devam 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 devam. Yalnız burayı yok yok mu olacağız ya? Of, çok güzel. Son anda, vallahi son anda. Buradan ölmeden çıkarsam var ya, biz bu oyunu burada kazanırız. Hmm. Can doldurmam lazım. Adam bana vuruyor. Adam bana vuruyor. Can çalma satın almam lazım benim. Çok acil ya. O beni keser mi? Ne diyorsunuz? Yok, kesemeyecek gibi. Aynen. Buraya girdiğimi gördü mü o? Emin değilim. Ve buradan biz şu kuleyi açarsak diyeceğim de o minyon bize kuleyi açtırtmayacak. Aynen. Ee, burada bir geri dönüş atalım. Canımı doldurmam lazım. Çok problem oluyor benim için. Oyunda bayağı bir önde başladık. Şimdi biraz daha geri düştük ama yine halledeceğiz. Halledeceğiz, halledeceğiz.
Everything will come to an end.
Aşağıdan gidelim. Aşağıdan gittiğimizde oyunu burada direkt olarak bitirebiliriz. Base'i savunan bir kişi bizi karşılıyor burada. Yalnız buraya giremeyiz. Buraya girmek çok zor.
Aslında girer miyiz ya? Savaşırız sanki. Aynen. Ben burada savaşacağım. Ultiyi salıyorum.
Slain.
Kule altına girmeyelim orada. Çok fazla vuruyor Nexus. Gel babacım, gel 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 gel. Bunu kestim sayılır ben. Çok güzel. Bunu da alacağız. Bunu da alacağız. Ben buna çok fazla vuruyorum. Karakterin o birinci yeteneği bayağı fazla vuruyor ve buradan biz bu maçı bitiririz. Aynen, çok güzel ya. Mükemmel oldu. Gerçekten mükemmel oldu. Şuradan da oyunumuzu bitirirsek, evet, Türkler versus yabancılar maçımızı da inşallah burada bitirebilirsek zaferle ıı, sonuçlandıramadık mı ya?
Enemy slain. Enemy double kill.
Aa, bitmedi.
Killing spree.
Bizi gördüler sanırım. Tamam, bitirelim. Gel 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 gel. Burada savaşalım. Base'e vuruyorum ben. Ben base'e vuruyorum. Base'e vur, base'e vur, base'e vur. Ve maçımız burada bitti.
Everything will come to an end.
Aa, sonunda. Aa, çok güzel zafer. M V P acaba kimde ya?
Victory!
M V P bende mi acaba? Çok merak ediyorum. Ve M V P. Üçüncü kez videoda M V P oluşuma şahitlik ediyoruz arkadaşlar. Ve bu maçla birlikte videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca oyunu beğendiyseniz ve keyif aldıysanız ücretsiz bir şekilde oynamak için aşağıdaki veya kartlarımdaki linklerden indirerekten oynayabilirsiniz. Hepinize çok teşekkürler yeniden. Bir sonraki Mobile Legends videosunda haftaya cumartesi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.